Baba kızının sevgilisine şöyle dedi: "Al şu 1000 doları ve kızımı unut." Genç adam şaşkın bir şekilde dedi ki: "Bu da ne? Hani beni tanımak ve evlilik hakkında konuşmak istiyordunuz?" Baba cevapladı: "Kızımı seninle evlendiremem. Bu parayı al, onu unut ve buradan git." Genç adam dedi ki: "Amca, ben buraya para için gelmedim. Ben buraya Maria için geldim." Kız ise şöyle dedi: "Sen deli misin? Sana 1000 dolar veriyorlar, al ve git buradan." Genç adam dedi ki: "Sen mi delirdin? O parayı alıp seni unutayım mı?" Maria dedi ki: "Benim için bu kadar büyük bir parayı reddediyorsun. Bu parayla belki de benim gibi birçok kişiyi bulabilirsin. Bu parayı al ve hayatını değiştir. Çünkü artık bu devirde aşk karın doyurmuyor, paraysa doyuruyor." Genç adam dedi ki: "Ben bu parayı istemiyorum. Ben seni istiyorum." Maria sordu: "Bana ne verebilirsin? Babamınki gibi bir evin yok, paran da yok. Yarın çocuklarımız olacak. Onların geleceği ne olacak? Benimle evlenmen için neyin var?" Genç adam dedi ki: "Neden böyle yapıyorsun? Bir işim var." Maria dedi ki: "Senin maaşınla benim makyaj malzememi bile alamayız. Hayat sana büyük bir fırsat sunuyor. Bu parayı al ve git, beni unut." Genç adam şöyle dedi: "Senin için yalnızca bu 1000 dolarlardan değil, 1 milyon dolardan bile vazgeçebilirim." Baba dedi ki: "Sana bu çocuğun sana uygun olmadığını söylemiştim. Hayat ona bu kadar iyi bir fırsat sunuyor ve o bunu reddediyor." Genç adam dedi ki: "Bu parayı hak etmiyorum. Maria'yı çok seviyorum." Baba dedi ki: "Niye tek kızımı sana vereyim? Senin neyin var? Senin gibi fakir insanların verecek bir şeyi yok. Sonra da kalkıp efendim biz seviyoruz derler." Maria dedi ki: "Seninle evlenemem. Gidebilirsin." Baba dedi ki: "Bu senin son şansın. Parayı al ve git." Genç adam dedi ki: "Amca, ne olur böyle yapmayın. Maria'yı çok seviyorum. Onu çok mutlu edeceğime ve asla gözyaşına boğmayacağıma söz veriyorum." Baba dedi ki: "Defol git buradan. Senin kadar inatçı bir adam görmedim." Güvenliğe seslendi: "Şunu dışarı atın." Genç adam gitmek için ayağa kalktığında baba alkışlayarak ayağa kalktı ve kızına dedi ki: "Bravo kızım, seçimini onayladım." Maria dedi ki: "Baba, sana onun beni gerçekten sevdiğini söylemiştim." Baba sordu: "Neden parayı değil de aşkı seçtin?" Genç adam cevapladı: "Amca, bu dünyada aşktan daha büyük bir şey yoktur. Bir insanın aşkıyla, eşiyle bulduğu mutluluğu para asla veremez." Baba dedi ki: "Çok doğru söyledin. Kızım için tam da senin gibi birini arıyordum." Arkadaşlar, para geçici bir huzur sağlar ama aşk ruhun huzurudur. Eğer siz de birini gerçekten sevdiyseniz yorumlara kırmızı kalp bırakın. Eğer aşkınızda ihanete uğradıysanız siyah kalp bırakın. Yeah.